Vay be! Demek artık fani tarafla chat bile yapılabiliyor ha?
Evet Ruhsar'cığım. Bak Ahiretnet üzerinden internete bağlanıyorum ve gördüğün gibi fani kocam Saadettin'le chat yapabiliyorum. Ama o benim kim olduğumu hiçbir zaman öğrenemeyecek.
Ay nikin de çok hoş olmuş gözüm abla. Olgun melek.
Vay alçak Saadettin vay. Bak kendini mutluluğu hiç bulamamış bir erkek olarak tanıtıyor. Tüh, yazıklar olsun sana. <laughs> Dur sen şimdi. Peki ölen karınız da sizi hiç mutlu edemedi mi?
Selam hanımlar, ben geldim. <laughs>
Rezil herif bak ne diyor.
Ne diyor?
Ölen karım hep başkalarının sorunlarıyla ilgilenmekten benimle doğru dürüst hiç ilgilenmedi. Ah yalancı, yalancı ne olacak? Dur sana şöyle en azılısından bir virüs göndereyim de kimseyle chat yapama.
Cennette sıkıldım yine. İtiraf etmek gerekirse Ruhsar Hanım'ın yanında olmayı cennette hurilerin yanında olmaya tercih ederim.
Seni anlayabiliyorum Şeruh'cum. Çünkü ben de aynı şekilde Mazharcığımın yanında olmaktan mutluluk duyuyorum.
Kalitesiz bir fani ile kaliteli bir ölü arasındaki farkı umarım bir gün anlarsınız Ruhsar Hanım.
Artık niye boğulmuyorum?
Çünkü yeteri kadar boğulup öldün de ondan.
Öldüm ha. Ölmeyi başarabildim ha. Sonunda bir şey başardım. Ölmeyi becerdim. Becerdim. Ölmeyeyim.
Yani intihar ettiniz ha? Peki niçin? Sebebi ne?
İntihar ettim. Çünkü sevdiğim kadın beni şişmanım diye terk etti.
Ve şimdi bu yüzden nereye gideceğini biliyor musun?
Hayır. Nereye gideceğim?
Maalesef cehenneme. Çünkü intihar etmek en büyük günahlardandır.
Ama beni o terk etti. Şişmanım diye terk etti. O beni terk etmeseydi ben de intihar etmezdim ki. <laughs>
Ne olursa olsun intihar etmemen gerekirdi. Buyurun, cehennem bu tarafta.
Vallahi bence kadın bunu terk etmekte haklı. Çünkü şişman erkek iticidir.
Ya, demek Ruhsar şişman erkeklerden hoşlanmıyor ha? Güzel.
Canım niye öyle söylüyorsun Ruhsar? Yani şişmanların canı yok mu? Hem bazıları şişman sever. Ne demişler? Bir dirhem et bin ayıp örter.
Vallahi olabilir. Ben bir dirhem et yerine bin ayıbı tercih ederim.
Hadi kanka hadi hadi hadi. Çabuk işe geç kalacağız.
Geldim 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 be, acele ettirme ya. Ne olacak, daha 17 dakika 33 saniyemiz var. Ayrıca bir sürü de mazeretimiz var.
Bir sürü mazeretimiz var, nasıl yani?
Tabii. Annem öldü 1. Arabanın lastiği patladı 2. Yolda gelirken araba bozuldu 3. Trafik çok yoğundu 4. Asansörde kaldık 5. Bir çukura düştük çıkamadık 6. Bir sürü mazeret var. İşe geç kalmanın bin bir türlü mazereti diye kitap yazarız be kanka.
Ulan kanka sen var ya sen sinsi bir yılansın ha.
Ah, işte bir balon gibi şişireceğimiz adam burada.
Avuçlama ya şunu. Elin pistir senin şimdi. <laughs> Yıkadın mı elini?
Yıkadım yıkadım.
Buraya gel.
Birdenbire sihirle şişmanlatırsam Ruhsar anlar.
Tamam oğlum merak etme. Ben idare ederim.
Kendiliğinden şişmanlamış gibi olmalı.
Bir şey olmaz.
Hı?
Ben bugün 100 defa, 100 defa geç kaldım, hiçbir şey olmadı.
Yeni kilolarınız hayırlı olsun Mazhar Bey.
Şu elini sürme Allah aşkına.
<laughs>
Domatesler çok güzel görünüyor.
Oğlum dur ya, elleme şunları.
Kahvaltı hazır Mazhar Bey.
Heh, tamam hadi gel kahvaltı yapalım kanka. Orası benim yerim oğlum. Sabah sabah uğrunu kaçırma kahvaltının.
Tamam, ben aslında aç değilim ama madem hazır yerim.
Tamam.
Taze sıkılmış portakal sularını.
Helal sana Tatyana be.
Hı. Hemen için ki vitaminleri kaçmasın.
Tamam.
Sağ ol Tatyana, çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Hadi bakalım hadi saatine. Hoppa. Nefis. Ah, harikaymış ya. Oh. Kanka. Kanka ben çok acıktım ya.
Ben de çok açım. Masadaki her şeyi yemek istiyorum kanka.
Ah evet, zeytin, beyaz peynir, salatalık, domates, reçel, yumurta, salam. Hepsini yemek istiyorum ben.
Esas ben yiyeceğim. Kurt gibi açım, kurt.
Tatyana! Tatyana bunlar bize yetmez. Mutfakta ne varsa getir. Çok açız biz. Çabuk getir Tatyana. Çok açım. Getir. Oh yetmez yetmez, daha getir, daha getir.
Ay, ay, ay.
Ay ay anne.
Ay sağlıklı yaşayacağım diye öleceğim vallahi.
Ay, bravo Menkıbe Hanım teyze. Nasıl da öyle koştunuz ama. Peşinizden koşan köpeği nasıl da geçtiniz ama.
Ay kes sesini salak aman. Ay, ay. Az daha o manyak köpek yüzünden kalbim duracaktı. Ay. Nasıl da deli gibi kovaladı bizi hayvan oğlu hayvan.
Ama iyi koştuk vallahi anne. Yani en az 1000 kalori harcamışızdır.
Evet. Bakalım bakalım. Ay olamaz. Ya ben bugünkü koşudan tam 2 kilo almışım.
Alırsın tabii. Yolda kokoreç, lahmacun, dürüm ne gördün sen alıp yedin hayatım.
Ya ben karar verdim, bir daha koşmayacağım. Herkes koşarken kilo veriyor, ben kilo alıyorum tam tersine.
Ay ben de koşmayacağım. Ay yani kilo vereceğim diye kudurup el aleme rezil mi olacağım?
Aslında en güzel zayıflama şekli göbek atmakla oluyormuş Menkıbe Hanım teyze.
Ay göbek atmakla mı? <laughs> Ay nasıl yani?
Bildiğimiz göbek atmak canım. İşte böyle bakın. <laughs> Eğer siz beni Mazhar Bey'le evlendirirseniz 40 gün 40 gece düğün yapıp böyle göbek atardınız. Vallahi böylece en az 10 kilo verirdiniz, yalan mı?
Dur bakayım, dur dur dur. E doğru vallahi, doğru söylüyorsun. Şimdi bir gün bir gece göbek atmakla eğer 250 gram verirsem o zaman 40 gün 40 gece göbek atmakla tam 10 kilo veririm. Tabii ya. <laughs>
O halde ne duruyoruz? Yürüyün Mazhar Bey'e gidiyoruz.
Evet. Yürüyün bakalım kızlar. İlk hedefimiz 40 gün 40 gece düğün için Mazhar'ın evi. İleri marş!
Hey!
E pes vallahi yani. Bir zayıflamak için abimi evlendirmediğimiz kalmıştı. Yani istersen bir dahaki sefere de Orta Doğu'daki barışı sağlamak amacıyla abimi evlendirmeyi deneriz.
Sen bir kere konuşma da yürü. Önce sen abini kendin için evlendirmeye çalış. Salak Abdi. Abin evlenmeden vallahi de billahi de sen rüyanda bile evlenemezsin. Rüyana girer engel olurum, anladın mı? Yürü hadi koy yürü. Sen de in oradan yürü yürü.
Eminim girersin. Sen
Marş marş.
Salak Abdi!
benim rüyama da girersin.
Çok güzel kanka.
Ah, nefis. Oh ye kanka ye.
Ha kanka. Kanka ben kendimi durduramıyorum. Midem bir türlü doymuyor.
Ha, benim de öyle kanka. Bu gidişle işe geç de gidemeyeceğiz. Hiç gidemeyeceğiz.
Hem doyma duygum hiç kalmamış galiba.
Aynen benim de öyle.
Mazhar Bey, mutfakta hiç kahvaltılık kalmadı.
Ne?
Siz hepsini yiyip bitirdi.
Ne? Kahvaltılık kalmadı mı? Ne diyorsun be? Ben hala doymadım ya.
Olur mu öyle şey ya? Aa, dur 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 git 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 benim eve. Benim evdeki yiyecekleri de getir. Al tatlını.
Ha, çok iyi düşündün, bravo kanka. Elini çabuk tut ha. Elini çabuk tut. Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El